Avukatlık mesleği maalesef ekonomik buhrana yenik düşmek üzere. Oysa ki avukatlar herhangi bir ekonomik kaygı taşımaksızın müvekkillerine yargı bağımsızlığı ve hukukun üstünlüğüne hizmet edebilmeliler. Bu ekonomik buhran nedeniyle artan hayat pahalılığında meslektaşlarım, avukatlar da oldukça zor bir süreçten geçiyor. Bu nedenle avukat arkadaşlarımızın sorunlarına bir nebze ekonomik ve sosyal sorunlara çare olması bakımından avukatlık asgari ücret tarifesinin yılda bir kez değil 6 ayda bir belirlenerek avukat arkadaşlarımızın bu tarife ve ekonomik buhran nedeniyle bir nebze olsun hayatlarını kolaylaştırmaya ve ekonomik anlamda bir destek sağlamalarına öncülük etmek istedim. Avukat arkadaşlarımız maalesef bugün ofis açamadıkları için, ekonomik anlamda ofis giderlerini karşılayamadığı için seyyar avukatlık yapmaktalar. Yani bu hukuk sisteminde yargının üç sac ayağından, vazgeçilmez üç sac ayağından birisi olan avukatlık mesleği seyyar avukatlığa dönüşmüş durumda. Bununla da yetinmeye, bununla da kalmıyor. Yine son zamanlarda artan ekonomik sorunlar, ekonomik ve sosyal problemler nedeniyle meslektaşlarımızın avukat intiharlarının giderek yaygınlaştığı bir süreci görüyoruz. Buradan Adalet Bakanı'na bir çağrı yapmak istiyorum. Meslektaşlarımızın içinde bulundukları ekonomik ve sosyal koşulların giderek ağırlaştığını herhalde biliyorsunuzdur. O nedenle Aralık ayını, Kasım ayını beklemeksizin yılda 2 defa avukatlık asgari ücret tarifesinin güncellenmesi ve avukatlık ücret tarifesinin 6 ayda bir belirlenmesine ilişkin meslektaşlarımı rahatlatacak olan bu yasa teklifini lütfen gündeme alalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değerli meslektaşlarımız için, avukatlar için hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı ve yargının üç sac ayağından birisi olan, vazgeçilmezi olan avukatlık mesleğinin onuruna, avukatlık mesleğinin icrasına yakışır bir ücret tarifesiyle meslektaşlarımızı bir araya getirelim ve onları seyyar avukatlık anlayışından, seyyar avukatlık uygulamasından ve bu şekildeki bir meslek onuruna yakışmayan ve maalesef avukat arkadaşlarımızın ekonomik buhranla bu şekilde çalışmak zorunda bırakıldığı ortamı gelin hep birlikte sona erdirelim. Avukat intiharlarının ekonomik ve sosyal anlamdaki yetersizlikten ve ekonomik kaygılardan kaynaklandığına ilişkin basında birçok haber alıyoruz ve meslektaşlarımızdan da dinliyoruz. 2022 yılında asgari ücret ve benzeri birçok alanda iyileştirmeler yapıldı. Ancak avukatlık asgari ücret tarifesinde hiçbir güncelleme yapılmadı. Buradan çağrımız tekrar Adalet Bakanlığı'na 2022 Yılı dahil olmak üzere lütfen yasal süreyi beklemeyelim. Bu kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşelim ve meslektaşlarımızın 2022'den başlamak üzere ekonomik buhranın bu yıkıcı etkisinden mesleğin onuruna yakışır şekilde hayata geçirilebilecek ve bir şekilde düzenlenebilecek olan asgari ücret tarifesinin yılda iki kez belirlenmesine ilişkin kanun teklifini sayın meslektaşlarımıza bir müjde olarak buradan verelim.